İyi günler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Excel'in formüllerinden olan eğersay formülünden bahsedeceğim. Eğersay formülü ne gibi konularda bize yardımcı olur, ne gibi işlerimizi kolaylaştırır, bu gibi durumları anlatmaya çalışacağım. Şimdi eğersay formülünden bahsedecek olursak, örneğin elimizde bazı bir Excel verileri var ve bu sütunlarca, binlerce verilerin olduğu bir çalışma olabilir ve bu çalışmada aynı olan ürünlerin sayılması, aynı olan değerlerin hesaplanması istenilebilir bize. Bunları tek tek yapmak saatlerimizi alabilir ama bunu eğersay formülünü kullanarak yapacak olursak saatlerimizi alacak bir işi on saniye gibi kısa bir sürede yapabiliriz. Şimdi şöyle anlatayım size. Benim burada vermiş olduğum örnekte gördüğünüz gibi bir ürünler var. Bilgisayar, yazıcı, tarayıcı, tablet gibi ürünler var. Ve bu ürünlerin bize kaçar tane olduğunu hesaplamamızı isteyebilirler. Bu gibi durumlarda eğersay formülünü kullanabiliriz. Burada gösterecek olursam size gördüğünüz gibi otuz beş satırdan oluşuyor. Bu örnek olduğu için ben kısa tuttum. Bunu binlerce, milyonlarca sütundan oluştuğunu düşünürseniz bunu tek tek saymak neredeyse imkansız hale gelir. Bu gibi durumlarda eğersay formülü bizim işimize yarayacaktır. Şimdi çalışmaya geçecek olursak burada gördüğünüz gibi ürünlerin bulunduğu bir sütun var ve ben bu sütunun karşısındaki sütuna bunların sayısını saymasını işlemini yapacağım. Şimdi öncelikle sayıyı yazdıracağım sütunu seçiyorum. Eşittir diyorum. Eğersay aralık, ürünlerin bulunduğu aralığı seçiyorum. Noktalı virgül diyorum. Tamamını seçmem lazım aralığın. Ölçüt istiyor. Bize sayması gerektiği ürünlerin ilk sütunundan başlayarak buradaki tamamen altı kadar saymasını istediğim için ilk sütunu seçiyorum ve parantezimi kapatıyorum. Enter diyorum. Gördüğünüz gibi buradaki otuz beş satırlık sütunda on bir tane bilgisayar olduğunu söyledi bize. Bunu aşağı doğru çekecek olursak diğer ürünleri de otomatik olarak saymış oldu. Şimdi e, ama sayma işlemini tamamladıktan sonra gördüğünüz gibi bilgisayar, her bilgisayarın karşısında on bir, her yazıcının karşısında da dokuz tane, işte tabletin karşısında altı gibi. Bu aşağı doğru gittikçe hepsinde aynı şeyler sayıyor, yazıyor. Ben bunu teke düşürmek istiyorum. Yani yinelenen değerleri ortadan kaldırmak istiyorum ki e, hazırlayacağım analiz, hazırlayacağım istatistik daha düzgün bir şekilde görülsün. Bunun için de şöyle bir işlem yapıyorum. Öncelikle e, bunu formülden kurtarmamız gerekiyor. Formüllü olan sütunu seçiyorum. Kopyala diyorum. Özel yapıştır değerler. Şu anda bu sütun formülden kurtulmuş oldu. Ondan sonra ben yinelenenleri kaldırmak istediğim için iki tane sütunu seçiyorum. Şimdi ikisinde de yinelenen değerler var. Buradan veri sekmesine geliyorum ve yinelenenleri kaldır diye bir seçenek var. Bunu seçiyorum. Evet, ürünler ve B sütunu. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi Tüm aynı değerler gitti ve bana benzersiz değerleri çıkarmış oldu. İşte bilgisayar on bir, yazıcı dokuz, tablet altı gibi tamamen istediğim işlemi yapmış oldu. Bu gibi fazla veri bulunan durumlarda eğersay formülü bizim işimizi çok güzel bir şekilde tamamlamış oluyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. İyi günler.